Anadolu yakasının çok talep gören projelerinden Nidapark Küçükyalı'nın yeni etabı Büyükada rezidans bloklarıyla satışa çıkıyor. Üstelik adalar manzaralı, doğrudan metro bağlantılı ve üç yüz elli metre uzunluğunda alışveriş caddeli projeye yine fark yaratan bir konsept geliyor. Bu konseptin ismi Multi Ev. Yani bir ev aldığınızda size birden fazla kullanım senaryosu ve fonksiyonu sunan yenilikçi bir ev fikri. Gelin şimdi farklı kullanım senaryolarını ve çoklu fonksiyonların nasıl mümkün olabildiğini birlikte inceleyelim. Özellikle geçtiğimiz aylarda gördük ki pek çok insan evden çalışmak için hazır ama evleri buna hazır değil. Oysa siz üç metre otuz santimetre tavan yüksekliği olan multi evinizde tam istediğiniz çalışma alanını rahatlıkla planlayabilirsiniz. Şimdi mutfağa geçelim. Gördüğünüz gibi tüm fonksiyonlarıyla eksiksiz bir mutfak. Peki ihtiyaç duyduğunuzda bu mutfağı dönüştürebilmek ve yeni bir alan kazanabilmek? Evet, multi evde bu mümkün. İsterseniz mutfak tezgahını tamamen kapatabilirsiniz ve mutfağı bir karşılama alanı gibi kullanabilirsiniz. İhtiyaç duyduğunuzda salonunuzu rahatlıkla bir toplantı alanına dönüştürebilirsiniz. Ve hiç dışarı çıkmaya gerek kalmadan toplantılarınızı yapabilirsiniz. Üstelik konsiyerj ve vale hizmetinden yararlanabilirsiniz. Mutfağınızı tekrar dönüştürdüğünüze göre akşam yemeği için hazırlanmaya başlayabilirsiniz. Misafiriniz de birazdan gelir. Şimdi karşınızdaki adalar manzarasıyla evinize özel terasın keyfini ve ayrıcalığını yaşamanın tam zamanı. Her akşam olduğu gibi. Gece sona ermeden misafirinizin yatıya kalması için salonunuzu ikinci yatak odasına dönüştürebilirsiniz. Evinize özel depo alanında bu gibi ihtiyaçlar için de yer var. Ev, home office ve ofis olarak kullanılabilen multi evler Nidapark Küçükyalı'nın yeni etabı Büyükada'da. Emlak Konut Güvencesi ve Tahincioğlu ayrıcalığıyla.